Selam, herkese merhabalar. Ee, sizi saçlarınızla ilgili bilgilendirmek için kısa kısa videolar hazırladım. Ee, umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi öncelikle e, şeye gelelim, konumuza gelelim. Ee, şimdi saçlarınızla e, genelde hani e, sorunları bize dile getirdiğinizde, saçlarınızla ilgili sorunları bize dile getirdiğinizde e, en çok sorulan sorular e, siyah saçla ilgili e, sorular. Siyah saçımı eski haline nasıl getirebilirim? E, rengini nasıl değiştirebilirim? Ya da saçım zarar görür mü? Siyah saçtan kurtulabilir miyim gibi. E, tabii ki e, saçınız bir işlem göreceği için e, birazcık yıpranacaktır. E, kimyasal işlemlerden dolayı saç e, birazcık zarar görecektir. E, tabii ki bu kuaförün profesyonelliğiyle alakalı bir durum. Yani yıpranma derecesinden bahsediyorum. E, saç eğer e, aşırı derecede açılmayacaksa, yani siyah saçı platin yapmayacaksanız e, çok yıpranmaz. E, yavaş yavaş yapmanızı öneririm. Siyah saçtan bir anda sarıya dönmeye çalışmayın. E, çünkü kim yaparsa yapsın asla bunu zarar vermeden yapamaz. Hem de büyük zararlar verir. E, böyle bir e, durumu e, yaşamanızı istemem açıkçası. E, siyah saçtan döneceksiniz. E, önce bir ton, iki ton kırın, açtırın. Ondan sonra yavaş yavaş böyle e, e, açılmasını e, sağlattırın. Yani saçı siyahtan arındırdıktan sonra mesela saçın e, iki ton açı kestane tonları, e, o tonları e, uygulatabilirsiniz. Kestane, açık kestane gibi tonları saçınıza, yani kahve tonlarına getirdiğiniz zaman saçı, e, sonrasında istediğiniz tonları yavaş yavaş yaptırabileceğiniz bir boyuta gelecektir. E, saç da yıpranmamış olacaktır. Kademe kademe açtırın. E, şöyle bir önerim olabilir. E, siyah saçı e, saçtan arındırmak için iki üç ton arındırsanız sonra e, boyayla yavaş yavaş açmaya çalışacaksınız. Yani diyelim bir numara saçı beş numara yaptığınız zaman açtıktan ve boyadıktan sonra, yani üç dört ton açıldıktan sonra beş numarayı yedi sekiz tonlarına e, daha açık getirmek için, yani daha açık tonlara getirmek için e, boyayı açarak e, yapın. Yani atıyorum saçınızı bugün işlem yaptırdınız. Siyahtan sarıya, e, şey, e, kestaneye dönmek istediniz, açık kestaneye. E, işlemi yaptırdınız. beş numaraya boyadınız. bir numara e, olan saçı açtırdıktan sonra beş numaraya diyelim ki boyadınız ya da dört numaraya. E, sonrasında Saçınıza beş veya dört numarayla boyanan saçı iki ay sonra yavaş yavaş dört numarayı daha az koyarak, işte beş numarayı daha fazla koyarak e, böyle ton ton açabilirsiniz. Yarım ton, bir ton, yarım ton, bir ton derken yani baktığınızda e, saç gerçekten açılmış olacak. E, bayağı bir fark edecek ve çok yoğun işlem yapılmamış olacak. Yani burada şöyle bir şey var. Saçın dibini e, yarım ton açacaksınız. E, ucu ne olacak? E, ucunu da iki üç ton açık boyayla daha yüksek bir volümle boyayacaksınız ki saçın dibi yarım ton açılırken ucu da koyu kalmasın. Ucunu da e, kıracaktır e, yapacağınız işlem. Yani beş numara dibine boyuyorsanız sekiz numarayı ucuna süreceksiniz. Atıyorum yedi numarayı ucuna süreceksiniz. yedi numarayı ucuna sürdüğünüz zaman e, yüksek volümle süreceksiniz. Kırmasını sağlayacak. Rengi birazcık da olsa kırmasını sağlayacak. E, böyle böyle açabilirsiniz. Ya da yani açılabilecek direnci varsa saçın, önce bir test yaptırmanızı öneririm her şeyden önce. Eğer açılabilecek bir direnci varsa saçın, bir kere de açabiliyorsanız ne mutlu. Öyle bir kuaför e, kuaförünüz varsa, profesyonelse gerçekten kendinize güveniyorsanız e, yaptırabilirsiniz. Ama önerim bunu bir kere de yaptırmamanız. E, yani saçın sağlığı açısından gerçekten e, önemli. Ben olsam yaptırmam yani. Bir kere de yaptırmamaya çalışın. Öyle yani. Siyah saçtan dönebilirsiniz ama dönmeme ihtimali söz konusu değil yani. Bilginiz olsun diye söyleyeyim dedim. Ee, siyah ve kızıl saç için de geçerli bu. Siyah ve kızıl saç, mavi siyah için de geçerli. Yani böyle çok zor açılan saç renkleri için söylediğim işlemler geçerli. Yani siyah için ayrı, mavi siyah için ayrı ya da kırmızı bir saç için ayrı bir e, teknik gerekmiyor. Bu söylediğimi yaparsanız ya da yaptırırsanız e, güzel bir sonuç alırsınız. Ama saçlarınızı böyle bir işlem sonrasında ciddi bir bakıma sokmanız gerekir söyleyeyim. Bu da ayrı bir dipnot olarak e, belirtmek isterim. Teşekkürler. Umarım mutlu olursunuz bu cevaplarla.